Merhaba filozofecim kolay gelsin. Ay, kusura bakmayın Betüş hanım geldiğinizi duymadım. Çocuklar odalarında mı? Yok maça gittiler. Aa, nasıl maça gittiler? Cem'in dizi çok ağrıyordu. Hem babasıyla bana söz verdi evde oturup dinlenecekti. Arkadaşlarına telefon edip gelemeyeceğini söyleyecekti. Vallahi çok denedi, çok istedi ama dizinin ağrısı bir türlü geçmedi. Maçta oynamaya değil, maçı seyretmeye gitti bu yüzden. Ay nasıl gitti o diziyle maçı seyretmeye? Taksiyle gittiler. Hatta biliyor musunuz? Kerem Cem'i sırtında götürmeyi teklif etti taksiye ama Cem izin vermedi bir yerine bir şey olur diye. Bunun üzerine Ceren'le Kerem koluna girip götürdüler Cem'i. Ceren'le Kerem Cem'in koluna girdiler öyle mi? Evet. Ay Firuzeciğim nasıl olur? Cem Kerem'i hiç sevmiyor. Onlar hiç anlaşamıyorlar. Vallahi artık anlaşıyorlar. Hatta maçta Cem'in yerine Kerem oynayacak. Ona moral vermek için Çilek, Tuğçe, Ceren, Cem el ele verip maça gittiler. Biliyor musun? İşte onları bunun için çok seviyorum. Birbirlerine ne kadar kızarlarsa kızsınlar doğruyu kendi kendilerine buluyorlar. Herkese merhabalar. Hoş geldiniz hoş Sadık bulduk, Bey. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş geldin hayatım. Sadık bir şey söyleyeceğim. Cem'in maçı kaçtaydı? Ee, şu, şu sıralarda ilk yarının bitmesine az kaldı. Peki şimdi evden çıksak ikinci yarıya yetişir miyiz? Ee, yetişiriz, yetişiriz de ne oluyor Dur, anlayamadım. Dur bir sorum daha var. Hı. Benim vosa beş küçük, üç büyük sağır mıyız? E, sığarız belki de, yani niye Olmuyor bunları var. soruyorsun? Hemen çıkıyoruz, her şeyi yolda anlatırım. Hadi hadi Sadık, biraz acele et. Ben de gelmek <laughs> istiyorum Betüş Hanım, hem oradan eve geçerim. Kambersiz düğün olmaz. Olmaz, hadi Firoz'a hazırlan çabuk çıkıyorum. Hadi Sadık, <laughs> bak ne olmuş biliyor musun? Ne? Ay Kerem gelmiş. Yani böyle bir günde dayanışma gösterdiğiniz için sizlerle gurur duyuyorum çocuklar. <laughs> ben de hepiniz harika çocuklarsınız. Eee bu anı kutlamaya ne dersiniz? Nasıl? Tabii ki mükemmel bir çikolatalı pastayla. Hadi gel bana yardım et mutfağa hadi bakalım. Gel otur <laughs> Kerem gel. Gel hadi beraber çabucak hazırlayalım. Ay bir kontrol et bakalım bakan var mı? Ay. Al anneciğim. Ay, ay Dilek. Ay çok teşekkür ederim. Hapşurunca ağzımızı kapatmamız lazımmış Peki Yoksa mikroplar başka yerlere dağılıp başkalarını hasta edebilirmiş. Kim söyledi sana bunu? Ceren. Ablan çok haklı hayatım. Hapşurduktan 30 dakika sonra bile etrafa yayılan bakteriler başkalarını hasta edebilir. Onun için mutlaka hapşururken ağzımızı mendille kapatmamız lazım. Ondan sonra da mendili doğru çöpe atacağız. Hadi şimdi gel pastamızı yapalım ha. Ya o nasıl gol pozisyonuydu öyle hayretler içinde kaldım o topu kurtardın bravo Kerem. Teşekkür ederim Sadık amca ama o kadar da abartılacak bir şey değil. Yok yok bak ben senin bu kadar akıllı bu kadar yetenekli bu kadar terbiyeli bir çocuk olduğunu bilmiyordum doğrusu. Yani bugün seni tanımam için çok iyi bir fırsat oldu. Bak Bundan sonra Ceren'le arkadaşlığın konusunda sana daha çok güveneceğim, tamam mı? O kadar da değil baba. Niye abi? Maç başka, bu başka. Maçı kazandık, gene eskisi gibi oldun. Her şeyi Kerem'e başlıyorsun. Ne haber? Hani bunu başıma kalkmayacaktın, anlaşmıştık. Hem sen Cem'in tekme atmasaydın, Cem bugün Kerem'den çok daha iyi oynardı. Ay. Sen karışma! Yine başladılar, gördün mü? Abim başlattı her şeyi. Bana öyle bakma Ceren. Kerem birkaç tane top tuttu diye hemen havalanma. Birkaç tane değil canım on. Kerem tam on tane gol tuttu. Ç çocuklar lütfen yapmayın ama yani lütfen. Hadi çocuklar şimdi güzel güzel pastamızı yiyelim. Bu anı kutlayalım tamam mı? Aferin size. Ben yemeyeceğim ama Tuğçe'ye yedireceğim. <laughs> Oha, sen Tuğçe'ye bunu nasıl yaparsın? Ah Ceren bir ah, ah, Çocuklar hayır. Anne ah, kuralı kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.